Bu sene 20. yılımızı kutlayacağız şirketimizde. İki tane çocuğum var. Yaklaşık 20 yıl önce adım attım mesleğe. Ağustos'ta ayında da, 2020 Ağustos'un ayında da aşağı yukarı 20. yılımızı bitirmiş olacağız. Şimdi şirketimde aşağı yukarı çalışanlarımla birlikte 25 kişiyle birlikte çalışıyoruz. Bu kişilerle aslında güzel vakitler de geçirsek de bazen sigortacılığın sıkıntılı zamanları da oluyor. Buse Sigorta bir masada aslında kurulmuş bir şirket. Yine bir sigorta şirketinin genel müdürüne araba satıyordum o zamanlar. Araba sattığım zamanlarda bana sigortacı olmamı istediğini söyledi. Çünkü o zaman arabalar akşam plakalandırılırdı. Plakaları beklerken orada iyi bir sigorta şirketimizin genel müdürüydü o zamanlar kendisi. Yarın sana birilerini gönderiyorum ve sigortacı oluyorsun dedi. Sigortacılığın geleceğin meslekleri arasında yer aldığını söylemişlerdi. <laughs> Şu anda da hala gazetelerde, televizyonlarda geleceğin meslekleri arasında gösteriliyor. Hala onu yakalayamadık. Ülke olarak sigortacılık sıralamalarında gerilerdeyiz. İnşallah bilincin artmasıyla da daha hızlı bir şekilde yukarılara çıkacağımıza da inanıyorum. 40 yaşındayım. İki tane çocuğum var. Biri kız, biri erkek. Oğlum 7 yaşında, kızım 3 yaşında. Onlarla da bir takım sigortalar konusunda anılarımız var. İşte bazı söyleşilerde fotoğraflarımı gördükleri zaman merak edip ne iş yaptığımı sorduklarında sigortacılığı onlara da anlatmaya çalışıyorum. Sigortacılıkta aslına bakarsanız sosyal tarafının çok daha ağır bastığını düşünüyorum. Sosyal tarafı derken her mesleğe hizmet verdiğimiz için doktorlar, ne bileyim terzi, bankacı gibi birçok meslek gruplarından müşterilerimiz var. Bu bizim sosyal hayatımızda da çok bize etkisi oluyor. Bu 20 yıldır tabii ki birçok arkadaşımızla çalışma fırsatı bulduk. Çalışmalarımızda sonradan acente olanlar, yine birlikte hareket ettiğimiz tüm arkadaşlarımızla hala görüşmekteyiz. Yaklaşık en az herhalde tahminen bir 150 kişi civarında bir çalışma arkadaşım olmuştur ilave olarak. Hepsiyle tek tek görüşüyorum, sosyal medyadan takip ediyorum. Çünkü biz bir aile olduğumuz için birlikte hedeflerimiz var, birlikte hayallerimiz var. Onlarla birlikte bazen eğleniyoruz, bazen birbirimize küsüyoruz, bazen Daha neler yapabiliriz diye düşünüyoruz ama sigortacılık gerçekten tek başına yürütebileceğiniz bir iş değil. Belli bir yere kadar tek başına yapabilirsiniz ama müşteri sayınız büyüdüğünde onlara göstereceğiniz ilgi ve alakanız maalesef zamandan dolayı azalmaya başlıyor. O yüzden bir ekip işi olduğunu düşündüğümüz için de arkadaşlarımız içeride onlara verilen tüm direktifleri uyguluyorlar. Mesela doğum günlerinde bütün müşterilerimiz tek tek aranır. Bir hasar durumunda felsefemiz tamamıyla müşteriden çok daha fazla uğraşıp hasarın bir an önce ödenmesiyle ilgili müşterimizin bizim çabamızı takdir etmesine kadar bir süreç izliyoruz. Kendimizi sürekli hatırlatmaya çalışıyoruz. Yanlarında olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz. Ekip arkadaşlarım olmasa sigortacılıkta mutlaka belli bir yerde tıkanacaktır. O yüzden arkadaşlarıma da huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ne olursa olsun şunu biliyoruz ki sigortacılıkta müşterinin her noktasına değip onların yanında olduğumuzu bildirmemiz gerekiyor. Günümüz sigortacılığında artık işler biraz daha enteresan bir hale geldi. Akdeniz ülkelerinde gene acenteyle işlemler hallediliyor. Sigortacılık öyle bir hale geldi ki artık insanlarla mutlaka ve mutlaka birebir oturup hayatları hakkında konuşmaya başladık. Onların sağlık sorunlarından tutun da maddi durumlarına kadar her şeylerini bilir hale geldik. Bir aile gibi oluyorsunuz ister istemez. Çocuğu oluyor, çocuğuna sağlık sigortası yaptırıyor. Hani sürekli yaşayan bir dinamiklerin içinde bulduk kendimizi. Eskiden zannedersem böyle değildi bundan 30-40 yıl evvel. Şimdi artık internetten her türlü bilgiye ulaşıp bu bilgilere müşteriler de en az artık bizim kadar iyi bilmeye başladı. Ne istediklerini biliyorlar. Sigorta şirketleri müşterilerin mutluluğu için hasar süreçlerini çok hızlandırdılar. Her türlü kolaylık sağlanır oldu. Aslında ihtiyaçlar ön plana çıktığında, yani ekonomik ihtiyaçlar ön plana çıktığında sigortacılık hemen en önde geliyor. Örneğin bir ev alacaksınız krediyle, sigorta gerekiyor. Bir deprem sigortası, tapuya gidiyorsunuz, sigorta gerekiyor. Ya da ne bileyim işte artık sağlık sistemini beğenmiyorsunuz, mutlaka bir tamamlayıcı sağlık ya da özel sağlık sigortası alıyorsunuz. Aslında bakarsanız sigorta günümüzün her alanına girmiş durumda. Ve insanlar artık bu bir takım devletin de bu işe eğilmesiyle birlikte zorunlu sigortalarımız olmaya başladı. İşte meslek sigortaları, sorumluluk sigortaları gibi durumlar aslında hem müşterilerimiz için hem halkımız için baktığınızda yarın bir gün büyük problemlerden kendimizi sakınmak için önemli bir hale geldi. Bunu biz de destekliyoruz. Elimizden geldiği kadar da müşterilerimizi bu konuyla ilgili bilgilendirmeye çalışıyoruz. Sigortacılıkta artık Bir takım gelişmeler var. Mesela artık bizim de Bankacılık Denetleme Kurulu gibi sigorta denetim kurumları devreye girdi. Sigortacılık artık bir meslekten ziyade denetlenen de bir meslek haline geldiği için buralarda hem banka tarafı hem sigorta tarafı artık hızla yükselen bir değer olacak diye düşünüyorum. Mesela bizim şu anda ofisimizde 5 tane geçen sene mezun olmuş arkadaşımız var. Taze beyinlere yeni kurguları vermek, yeni değişen dünyayı vermek, yeni teknolojiyi vermek daha kolay oluyor. Zaten kendilerinde beklentisi aynı yolda yürümek, aynı mutluluğu paylaşmak, aynı başarıyı bir yerlerde birlikte yürütmek görmek istedikleri en büyük olgu diyebilirim. Mesela yeni başlayan arkadaşlarımız ilk başta bir adaptasyon süreciyle bizde aşağı yukarı 3-4 ay civarında bir tecrübe devresi geçiriyorlar. Bu tecrübede şirketin gidişatıyla ilgili kısımda nelere katkı sağlayabileceğini konuşuyoruz, nelere etki edebileceklerini konuşuyoruz, hangi takımın nasıl bir parçası olacağını. Sigortacılık öyle güzel bir meslek ki aslında ben tavsiye ediyorum da. Kesinlikle ve kesinlikle öncelikle insanı sevmeniz gerekiyor bu meslekte. Onların bir hasar anında ne kadar stresli ve gergin olduklarını bilip sizlerle nasıl temas edeceklerini ve sizlerin de onların en zor anında nasıl yanında olacaklarınızı biliyor olmanız gerekiyor. Yeni başlayanlar için sigortacılık belki biraz zor gözükse de aslında dikkat ettiğiniz zaman, gereken değeri verdiğiniz zaman çok da mutlu olabileceğiniz bir meslektir. Her zaman gülmüyoruz, sıkıntılı olduğumuz zamanlar da oluyor. Ekonomik sıkıntılarda hep birlikte bazı zorluklardan geçiyoruz ama yeni başlayacak arkadaşlarıma ya da bu mesleği seçmek isteyen arkadaşlarıma öncelikle sigortacılığın ne olduğunu sadece hani kitaplarda yazan değil de neler yapıldığını bir sigortacıdan dinlemelerini, doğru kişiden tabii dinlemelerini, ondan sonra da bu mesleği gerçekten yapabileceklerine emin olduklarında en iyi yerde, en iyi şekilde yapabilmeleri için sadece ve sadece bir tavsiye verebilirim aslında. Ama doğru yerlerde başlandığı zaman öyle güzel bir meslek. Çünkü doğru başladığınız yerlerde size sigorta doğru öğretiliyor. Ama yanlış tabii ki her meslekte olduğu gibi bizde de işini layıkıyla yapmayan arkadaşlarımız var. Onların yanında başladıkları zaman çok çabuk pes edip biz bu işe nereden girdik bile diyebilirsiniz. Doğru kişilerle hareket ettiğiniz zaman bu mesleği çok seveceğinize ve insanlarla birlikte inanılmaz güzel ortamlarda, inanılmaz güzel müşterilerle, inanılmaz değişik işlerin içerisinde olabileceğinizi bilmenizi isterim.
Sigortacılıkta aslında en çok sevdiğimiz olaylardan bir tanesi dünyayı dolaşmak oldu. Gerçekten birçok ülkeye gittik. Hem sigortacı arkadaşlarımızla hem sigortadaki yöneticilerimizle, gerek kampanyalar olsun, gerekse toplantılarımız olsun çok güzel vakitler geçirdik. Aslında insanlar tek başına dolaştıklarında bu kadar çok bilgiye varamıyor ama gerçekten çok güzel yerlerde çok güzel anılar biriktirdik ve biraz gezme tutkumuz oluştu. Merak etme tutkumuz oluştu ve çok güzel vakitler geçirdiğimiz için de tekrar bir kampanya olsa da tekrar bir toplantı olsa da gene hep birlikte olsak diye sürekli düşünüyoruz. Onun haricinde tabii işlerin çok yoğun olmasından dolayı hobilerimize pek vakit ayıramıyoruz ama biraz bahçecilik <laughs> kısmına girmeye çalışıyorum şu aralar. Kendim bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorum. Örneklerimiz de var. Örneklerde en büyük şey aslında şu oldu. Gene sigortacı duayenlerimizden birkaçı tarım işine girdiler. Bazen bize de mahsulleri getiriyorlar. Çok hoşumuza gidiyor. Yani artık sigortacılığın içerisinde ya da belli bir saatten sonra buna dönüş mü var bilmiyorum ama benim de bayağı bir merakım oluşmaya başladı. Şimdi güzel bir bahçe düzenliyorum. İşte etrafını çitlerle çevirdim falan, toprağını ona göre attırıyorum, işte neler yetiştireceğimi araştırıyorum. Önümüzdeki sene kısmetse ben de güzel mahsuller almaya başlayacağım. Ve belki daha sonra bu <laughs> bahçe olayını belki bir arazi olayına çevirip hobilerimizi orada gün yüzüne çıkartırız diye düşünüyorum. Pandemi sürecinde de sigortacılığın ne kadar aslında enteresan bir meslek olduğunu bir kere daha görmüş olduk. İnsanlar sigortacılığı bazen sigorta işlerini bazen hızlı bir şekilde ilk öncelikle sonlandırılacak işler olarak düşünüyor tasarrufa gitmek için. Kimi de bu süreçlerde sigortacılığın ne kadar önemli olduğunu düşünüyor. Enteresan süreçlerden geçtik. Değişik şeyler gördük. Sigorta şirketlerinin davranışlarını, bize olan yardımlarını gördük. Şu anda tek derdimiz yeni süreçte bunların nasıl geçeceği ya da geçmeye çalışacağı ya da bununla ilgili ileride bizi neler bekliyor, bunları merak ediyoruz. Sigortacılıkta üretimle ilgili şöyle bir kolaylık olmaya başladı. Artık sigortaya her taraftan ulaşılabiliyor ve insanlar sigorta ihtiyaçlarını her kanaldan alabiliyorlar. QuickSigorta bize gerekli tüm desteği hem dijital kanallardan hem acente bacağında elinden geldiği kadar bize destek olmaya devam ediyor.
Quick ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.